Online işletmeler için site hızının artan önemi. Farkında mısınız? Bu videoda ve yazıda web siteniz ile ilgili sayfa hızı hakkında bilmeniz gereken her şeyi öğreneceksiniz. 1. Sayfa site hızı nedir? 2. Sayfa site hızı neden önemli? 3. Önemli sayfa hızı metrikleri. 4. Sitenizin hızını nasıl ölçersiniz? 5. İyi bir sayfa yükleme hızı nedir? 6. Hız optimizasyonu için en iyi uygulamalar. 7. Kısaca site hızı. İlerleyen bölümlerde bahsedilen bilgi ve stratejiler TurboPak olarak bir ayda yüzlerce siteyi optimize etmemize yardımcı oluyor. Hadi başlayalım. Sayfa hızı nedir? Başka bir şeyle devam etmeden önce genellikle birbirinin yerine kullanılan iki terimi açıklığa kavuşturmalıyım. Sayfa hızı ve site hızı. Sayfa hızı, tek bir sayfanın içeriğinin ne kadar hızlı yüklendiğinin ve etkileşimli hale geldiğinin bir ölçüsüdür. Sayfa hızını ve nasıl ölçüldüğünü tam olarak anlamak için birkaç farklı durumu hesaba katmalıyız. Birincisi, sunucunun tarayıcıya veri göndermesinin ne kadar sürdüğüdür. Bu adım çok uzun sürerse bundan sonraki her şey olumsuz etkilenecektir. İlk bayta kadar geçen süre. İkincisi, tarayıcının bir sayfanın içeriğini istemci cihazlarda ne kadar hızlı işlediğidir. İşleme süresi. Üçüncüsü, bir sayfanın ne kadar hızlı etkileşimli hale geldiğini izlemek önemlidir. Etkileşim zamanı. Site hızı, web sitesi hızı olarak da bilinir, bir web sayfası koleksiyonunun hızını ifade eder. Kısa not: Bu video ve yazı boyunca her iki terim de birbirinin yerine kullanacağım. Bilgiler ve önerilen uygulamalar sayfa hızı optimizasyonuna odaklanmıştır. Ancak bunlar tüm web sitenizi olumlu yönde etkileyecektir. Web sitenizin tamamında harika bir kullanıcı deneyimi ve hızlı yükleme süreleri sağlamak önemlidir. Ancak belirli sayfaları geliştirmeye odaklanmak hem müşteri hem de arama motoru optimizasyonu yani SEO açısından faydalı olacaktır. Artık temel bilgileri öğrendiğinize göre izlemeniz gereken en önemli sayfa hızı ölçümlerine geçelim. Sayfa hızı, site hızı neden önemlidir? Web sitenizin hızı birçok insanın işletmeniz veya markanız hakkında hissettiği ilk şeydir. Ve onlarla yavaş ve yanıt vermeyen bir web sitesiyle tanışırsanız oradan sonra her şey yokuş aşağı gider.
İnsanlar ya hemen kaçacaklardır ya da daha uzun süre kalmayacaklardır. Ama daha da büyük bir sorun var. İlk kez gelen ziyaretçileri etkilemek için ikinci bir şansınız olmayacak. Bu sadece webin doğasıdır. İnsanların sürekli dikkati dağılmakla kalmaz, aynı zamanda başka seçenekleri de vardır. Bir an sitenizdelerdir ve bir bakmışsınız Instagram'dalar veya başka bir yerde. İnternette potansiyel bir müşteriyi kaybetmek işte bu kadar kolaydır. Ancak tüm bunlar size çok soyut geliyorsa yavaş site hızının rakamlarla etkisine bir göz atalım. Amazon her 100 milisaniyelik gecikme için 141 milyar dolarlık çevrimiçi satışlarının %1'ini kaybeder. Haber sitesi BBC her ek yükleme süresi için web sitelerinin ziyaretçilerinin %10'unu riske atar. Ve Google 0.5 saniyelik bir site hızı gecikmesinin %20 trafik düşüşüne neden olabileceğini söylemektedir. Sayfa hızının ne kadar büyük bir etkisi olduğu neredeyse korkutucu bir şeydir. Ancak hız ve dönüşüm oranı arasındaki ilişki birazdan tartışılacak önemli bir konudur. Şimdi site hızını artırmanın ne gibi faydaları olduğunu görelim. En yanlış anlaşılanla başlayalım. Site hızı ve arama motoru optimizasyonu yani SEO. Site hızı doğrudan bir sıralama faktörüdür. Bununla ilgili bir soru yok. Fakat bu ilk önemli sıralama faktörü değildir. Web sitenizin organik sıralamasını kesinlikle iyileştirmek istiyorsanız başlangıç noktası hız değildir. Harika içerikli arama amacını karşılayın, harika sayfa içi SEO temellerine sahip olun ve kaliteli geri bağlantılar yani linkler oluşturun. Ancak o zaman SEO açısından site hızı konusunda endişelenmelisiniz. Daha önemli sıralama faktörleri olsa da hızın öneminin arttığı da inkar edilemez. Son yıllarda Google sıralama algoritmasına yeni kullanıcı deneyimi yani UX sinyalleri ekledi. Ve önemli web verilerinin de eklenmesi bu yönde bir başka önemli adımdır. Yani Core Web Vitals. Google'ın önemli web verileri güncellemesini kullanıma sunma sürecini tamamladık Ağustos 2021 sonu itibariyle. Bu web sitenizi optimize etmeyi henüz düşünmediyseniz bunu yapmanın zamanı geldiği anlamına geliyor. Özetlemek gerekirse, site hızı oradaki en önemli SEO faktörü değildir. Son derece hızlı bir web sitesine sahip olmak, SERP'te yani arama motoru sonuçları sayfasında en üst sıralarda yer almanızı garanti etmez. Ancak hızın organik sıralama değeri temel web verileri metriklerinden ikisi onu ölçtüğü için büyümektedir. Site hızı ve kullanıcı deneyimi yani UX. Web sitenizi geliştirmek için bir şey seçmeniz gerekiyorsa bu UX olmalıdır. Dürüst olmak gerekirse tüm gün SEO hakkında konuşabiliriz ancak gerçek şu ki Kullanıcılar web sitenizi faydalı, ilgi çekici bulmuyorsa hiçbir optimizasyon sizi kurtaramaz. Tüm kaynaklardan tonlarca trafik getirebilirsiniz ve yine de bu önemli değildir. Olay şöyle. Harika bir UX size yalnızca daha fazla dönüşüm sağlamaz. Bugünlerde gelmesi inanılmaz derecede zor olan marka sadakati de kazandırmaktadır. Bu nedenle UX'inizi geliştirmek, rakiplerinize karşı üstünlük kazanmanın kesin yoludur. SEO'dan farklı olarak site hızı, ziyaretçilerinizin deneyimine önemli ölçüde katkıda bulunur. Aslında eğlenceli bir web sitesi ile korkunç bir web sitesi arasındaki tek fark bu olabilir. Bu durum yıllardır böyle. Örneğin 2017'de Google, mobil yükleme sürelerini araştırırken buradaki sonuçları gördü. Bu sadece hemen çıkma oranları için geçerli değildir. Ziyaretçilerinize harika bir kullanıcı deneyimi ve daha hızlı yükleme süreleri sağlamak çoğu etkileşim metriğini iyileştirecektir. Sayfa görüntülemeleri, sayfada geçirilen süre, ortalama oturum süresi, oturum başına sayfa sayısı, sayfa derinliği ve benzeri. Ve ziyaretçileriniz web sitenize ne kadar çok zaman harcarlarsa müşteriye dönüşme şansları da o kadar yüksek olur. Site hızı ve dönüşüm oranları. Olay şu ki, site hızı dönüşüm oranlarını etkilemeseydi kimsenin umurunda olmazdı. Google, ölçüm araçları Lighthouse ve piyasaya milyonlar harcamazdı. Ve biz de TurboPak hizmetimizi başlatmazdık. Ama site hızını artırmanın dönüşüm oranlarını hızla artırabileceği inkar edilemez. Ve bu hiç de abartı değil. Tonlarca araştırma makalesi, AB testi ve deneyler bu etkiyi yıllar içinde göstermiştir. Ayrıca sayfa hızının daha büyük oyuncular üzerindeki etkisini muhtemelen okumuşsunuzdur. Örneğin 2009'da Google ve Bing bir saniyenin altındaki gecikmelerin arama sayısını ve kullanıcı başına geliri azalttığını bildirdi. Örneğin aynı zamanda Amazon her 100 milisaniyelik gecikmenin onlara satışlarda %1'e mal olduğunu söyledi. Bugün web siteleri 2009'dakinden çok daha hızlı değildir. Aslında site hızının her yerde daha da kötüye gittiğini bile iddia edebilirsiniz. Sebebi şu: İnternet bağlantı hızları son birkaç yılda çok daha hızlı arttı. Ancak web sitesi yükleme süreleri iyileşmiyor, aynı oranda değil. Örneğin son 4 yıldaki ortalama onload süresi. Kaynak HTTP arşivi ve burada gördüğünüz ortalama FCP, yani ilk zengin içerikli boyama. Gördüğünüz gibi bağlantı hızlarının önemli ölçüde artmasına rağmen ikisi de pek değişmedi. Bu nedenle site hızı ve dönüşümler hakkında her zaman daha fazla veri ortaya çıkıyor. Bu çok büyük bir sorun ve çoğu web sitesi bunu çözemez. Aslında hala bir sorun olduğunun farkında bile değiller. Ve işte umut ışığı. Çoğu insan bunu görmezden geldiği için hız sorununu çözen web sitesi sahipleri çok büyük sonuçlar alıyor. Örneğin bir müşterimiz web sitesini TurboPak ile hızlandırma hakkında şunları söyledi. Dönüşüm oranlarımızı önce ve sonra ölçtük ve birkaç hafta içinde artan karlarla ilk hizmet yılını ödediğimiz sonucuna vardık. Bu sonuçlar geliştirme ekibimizdeki maddi tasarrufları bile kapsamıyor.
İşte başka bir örnek. NCC grubu müşterilerinden birinin ortalama sayfa yükleme süresini 850 milisaniye azalttığında gördüğünüz sonuçları gördü, dönüşüm oranı %7 artmıştı. Birçok çevrimiçi işletme için %7 oran kolayca kar ve zarar arasındaki farktır. Özellikle de rekabetin her zamankinden daha yüksek olduğu bir e-ticaret işletmesi için. Web sitenizi hızlandırmak kesinlikle size önemli karlarla sonuçlanabilecek bir rekabet avantajı sağlayacaktır. Kısacası daha hızlı bir web sitesi, daha fazla dönüşüm demektir. Bu kadar basit. Önemli sayfa hızı metrikleri. Web sitenizin hızını ölçmek için kullanabileceğiniz birçok metrik vardır. İşte başlamanıza yardımcı olacak kontrol listesi. Yükleme hızı. 1. İlk byte'a kadar geçen süre TTFB. Bir istemcinin tarayıcısının web sunucusundan yanıtın ilk byte'ını alması için geçen milisaniye sayısını ölçer. 2. İlk boya FP. Tarayıcının sayfada herhangi bir şey oluşturmasının ne kadar sürdüğünü ölçer. 3. İlk zengin içerikli boya FCP. Tarayıcının bir sayfadaki ilk DOM içeriği parçasını görselleştirmesi için geçen süreyi ölçer. 4. En büyük zengin içerikli boya LCP. Ekranın üst kısmındaki en büyük içerik öğesinin yüklenmesi için geçen süreyi ölçer. Etkileşim ve kullanılabilirlik. 1. Etkileşim süresi TTI, bir kullanıcı geldikten sonra bir sayfanın tamamen etkileşimli hale gelmesi için geçen süredir. 2. Toplam engelleme süresi TBT, uzun görevlerin yani 50 milisaniyeden uzun tüm görevlerin ana iş parçacığını engellediği süredir. Bir sayfanın tamamen duyarlı hale gelmeden önce ne kadar tepkisiz olduğunu gösterir. 3. İlk giriş gecikmesi FID, tarayıcının bir sayfadaki ilk kullanıcı etkileşimine yanıt vermesi için geçen süredir. FID, tıklamalar veya dokunmalar gibi farklı eylemlerden sonraki gecikmeyi ölçer. Tekrar söylersek bunlar web performansını izlemek için kullanabileceğiniz tek metrik değildir. Ama yeni başlıyorsanız fazlasıyla yeterli. Site hızınızı nasıl ölçersiniz? Yeni başlıyorsanız mevcut tüm araçlarla kafanızı karışması kolaydır. Her biri size web performansı hakkında benzersiz bir bakış açısı verebilir. Ancak yeni başlayanlar için şu üç aracı tavsiye ederim. 1. Page Speed Insights yani PSI. 2. GTmetrix. 3. Web Page Test. PSI, temel web verileriniz hakkında size bilgi verir ve performansınızı iyileştirmeye yönelik bazı önerilerde bulunur. Ayrıca Google'ın web sitenizi nasıl gördüğüne dair bir ön gösterimdir. Özellikle önemli web verileri sıralama faktörleri haline geldiğinde kesinlikle gözünüz üzerinde olsun. Ardından GTmetrix, PSI'de olmayan birçok kullanışlı özellik ile birlikte gelir. Örneğin site hızınızı test etmek için bir sunucu bölgesi seçebilirsiniz. Ayrıca bir şelale grafiği ve sayfa yükleme videosu vardır. Tek dezavantajı bazı harika özelliklerinin ödeme gerektirmesidir. Ancak ücretsiz sürüm o kadar çok şey yapar ki ücretli sürüme ihtiyacınız olmaz.
Son olarak WebPageTest bazı muhteşem özelliklere sahip başka bir harika araçtır. En önemlisi farklı bölgelerde, cihazlarda ve tarayıcılarda tek vuruşta test yapmanızı sağlar. GTmetrix de bu seçeneklere sahiptir ancak simüle edilmiş cihaz testleri ücretlidir. Önemli! Site hızınızı test ederken gerçek kullanıcılardan toplandıkları ve sitenizdeki deneyimlerini temsil ettikleri için saha metriklerine, yani saha verileri odaklanmak çok önemlidir. Laboratuvar metrikleri de yararlıdır ancak bazen sizi sitenizin performansının harika olmadığı halde harika olduğuna inanmanız konusunda yanıltabilirler. Bazı metrikler FCP ve LCP gibi laboratuvarda ve sahada ölçülebilir. Diğerleri FID gibi yalnızca saha ölçümleridir. Web sitenizin trafiği arttıkça dikkatinizi laboratuvar verilerinden saha verilerine kaydırmalısınız. İyi bir sayfa yükleme süresi nedir? Birçoğunun sayfa hızı için kullandığı standartlar Geoff Kenyon tarafından yürütülen araştırmalardan gelmektedir. Çalışmasında web sitesinin hızını webin geri kalanıyla karşılaştırıyor. Sonuçlar şunu gösteriyor. Siteniz 5 saniyede yüklenirse webin yaklaşık %25'inden daha hızlıdır. Siteniz 2.9 saniyede yüklenirse webin yaklaşık %50'sinden daha hızlıdır. Siteniz 1.7 saniyede yüklenirse webin yaklaşık %75'inden daha hızlıdır. Siteniz 0.8 saniyede yüklenirse webin yaklaşık %94'ünden daha hızlıdır. Bu araştırmanın 2011 yılında yapıldığını belirtmekte fayda var. Aradan 10 yıldan fazla zaman geçmesine rağmen web sitesi sahipleri hala sayfa hızına çok fazla dikkat etmiyorlar. Ve Backlinko tarafından yapılan son araştırma bunun somut bir kanıtı. Araştırma ekibi 5 milyon masaüstü ve mobil sayfayı analiz etti ve şu sonuçlara vardı. Bir web sayfası için ortalama sayfa yükleme hızı masa üstünde 10.3 saniye ve mobilde 27.3 saniyedir. Ortalama olarak sayfaların mobil cihazlarda yüklenmesi masa üstüne göre %88 daha uzun sürer. Masa üstünde 10.3 saniye ve mobilde 27.3 saniye. Bu web sitenizi optimize edip yükleme süresini 3 saniyenin altına düşürürseniz büyük bir rekabet avantajınız olacağı anlamına gelir. Ancak birazdan göreceğiniz, okuyacağınız şey şu ana kadar öğrendiğiniz her şeyle biraz çelişkili gelebilir. Hemen bana yüklenmeyin. Bazı durumlarda tüm çabalarınızı sayfa yükleme sürenizden yarım saniye düşürmeye odaklamak buna değmeyebilir. Örneğin web sitenizin hız ölçümleri içeriğinizin işlenmesinin ortalama 5 saniye sürdüğünü göstermekte. O sebeple biraz optimizasyon yapmaya karar verdiniz ve işleme süresini başarıyla 4,5 saniyeye düşürdünüz. Sayfa hızı optimizasyonlarını çalıştırmanın ne kadar zor olduğu düşünüldüğünde saniyenin yarısı büyük bir gelişmedir. Güvenin bana, bunu biliyoruz. Ancak ziyaretçilerinizden web sitenizin eskisinden daha hızlı hissetmediğini söyleyen olumsuz geri bildirimler alıyorsunuz. Ama neden?
Ve işte açıklama geliyor. Weber-Fechner yasası, %20 kuralı olarak da bilinir. %20 kuralı, kullanıcıların zaman süresinde zar zor bir fark görmeleri için en az %20 oranında değiştirilmesi gerektiğini belirtir. Bu da bizi algılanan yükleme süresi kavramına götürür. Algılanan yükleme süresi, ki algılanan performans olarak da bilinir, kullanıcıyı bir sitenin gerçekte olduğundan daha hızlı yüklendiğini düşünmesi için kandırır. Biraz önce bahsedilen örnekte sayfanızın gerçek yüklenme süresini iyileştirdiniz. Ancak değişiklikler kullanıcıyı daha hızlı yükleme süresi yaşadıklarına ikna etmedi. Kullanıcıların daha hızlı yükleme süresi yaşadıklarını düşünmelerini sağlamanın bir yolu, oluşturmayı engelleyen kaynakların yüklenmesini geciktirmektir. Bu, tarayıcının ekranın üst kısmındaki metin ve resimlerin oluşturulmasına öncelik vermesini sağlayarak ziyaretçilerin içeriği hemen görmelerini sağlar. Algılanan performans her zaman kullanıcı deneyiminin çok önemli bir yönüdür ve gerçek hızlı yükleme sürelerine sahip olmanın harika bir eklentisidir. Hız optimizasyonu için en iyi uygulamalar. Farklı teknikler ve bunların nasıl uygulanacağı hakkında ayrıntılara girmeyeceğim. Hız optimizasyonu için farklı yöntemleri ayrıntılı olarak açıklayan özel bir yazımız ve videomuz var. İşlem başından uygulayabileceğiniz optimizasyonların mini bir listesi. İyi barındırma planı. Donuk barındırma hiçbir optimizasyon telafi edemez. Bu nedenle web sitesi performans optimizasyonuna geçmeden önce kaliteli bir barındırma planına yatırım yapın. İhtiyaçlarınıza ve bütçenize bağlı olarak paylaşılan bir barındırma planı ile başlayabilir ve daha sonra bulut barındırma, VPS veya özel sunucu gibi özel bir çözüme ölçeklendirebilirsiniz. Ön belleğe alma. Ön belleğe alma web performans optimizasyon için temel tekniklerden biridir. Ön belleğe alma, web sitesi dosyalarınızın bir kopyasını web ön belleği adı verilen farklı bir yerde saklama işlemidir. Bir CDN ile birleştirirseniz daha hızlı bir web sitesi, daha az bant genişliği kullanımı, daha az kesinti süresi ve daha iyi güvenlik elde edersiniz. Görüntüleri optimize etme. Her web sitesinin verilerinin çoğunluğu görüntülerden oluşur. Görüntü optimizasyonu ile mümkün olan en küçük boyutu korurken doğru formatta, boyutta ve çözünürlükte yüksek kaliteli görüntüler sunmayı hedeflersiniz. Bazı popüler görüntü optimizasyon teknikleri arasında görüntü sıkıştırma, gecikmeli yükleme ve görüntülerin yeni nesil biçimlerde sunulması yer alır. WordPress kullanıcıları için bonus. Hafif bir tema seçin ve sitenin üçüncü taraf eklentiler olan bağımlılığını azaltın. Bazı WordPress temalarında performansı olumsuz yönde etkileyen birçok gereksiz şey, stil sayfaları veya JavaScript komut dosyaları gibi bulunur. Ayrıca çok fazla üçüncü taraf eklenti kullanmak yürütülmesi gereken kod miktarını artırır. Bir sitenin bunlara bağımlılığını azaltmak kaynak tüketimini azaltır, ilk byte'a kadar geçen süreyi ve site güvenliğini iyileştirir. Bilginize. Burada listelenen her şeyi manuel olarak yapabilir, tabi teknik uzmansanız, bir eklenti kullanabilir veya bir web performans uzmanı tutabilirsiniz. Web performans optimizasyonlarının çok zaman ve çaba gerektirerek zahmetli veya yanıltıcı olabileceğini unutmayın.
Kısaca site hızı. İşte site hızının çevrimiçi işletmeler için neden önemli olduğunun en hızlı özeti. Hızlı web sitesi eşittir daha iyi kullanıcı deneyimi eşittir daha fazla dönüşüm. Bağlantı hızları artmakta. İnsanlar her zamankinden daha sabırsız. Çevrimiçi rekabet etmek istiyorsanız web siteniz hızlı yüklenmelidir. Pek çok insan bu farkındalıkla yeni uyanıyor. Bunun temel nedeni Google'un önemli web verileri puanının bir sıralama sinyali olacağını duyurmasıdır. Ancak site hızı en az 10 yıldır başarı için çok önemli bir faktör olmuştur. Neyse ki çoğu işletme hala bu konuda uyuyakaldığından web sitenizin yüklenme süresini iyileştirerek büyük bir avantaj elde edebilirsiniz. Bunu çeşitli teknikleri uygulayarak ve birden çok araç kullanarak manuel olarak yapabilirsiniz. Ancak bunu doğru yapmak için çok fazla zaman, çaba ve teknik beceri gerekir. Diğer taraftan TurboPak yazılımımızı yükleyebilir ve tüm site hızı sorunlarınızı 5 dakika içinde çözebilirsiniz. Hızlı, kolay ve kodlama gerektirmez. Ayrıca hizmetimizi risksiz test edebilmeniz için ücretsiz bir planımız var. Seçiminiz ne olursa olsun site hızı dikkat etmeniz gereken bir şeydir. Ve bunu er ya da geç yapmalısınız. Diğer yazılarımızı da okumanızı öneririz. Google'ın yüksek sayfa hızı puanını sevmesinin 5 nedeni. Sayfa hızı optimizasyon hizmeti kullanmanın 3 önemli faydası. Neden WordPress web sitenizi hızlandırmanız gerekiyor? Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşürüz.